Sen bunları okudun, ağzından çıkar çıkmaz gök kapıları açıldı, hemen kabul edildi. Bu ne demektir? İnsan bu tekbiri yaparsa duası kabul olur. Peşine bir şey isterse duası reddedilmez. Gök kapıları açıldı. Bazı zikirlerde bu oluyor. Bazı zamanlarda oluyor. Mesela yağmur yağarken. Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Tüfte'u ebbâbus semâ. Gök kapıları açılıyor. E bir, bir hadis-i şerifte ne buyuruyor? Likamsin. Beş anda açılıyor. Bu beş andan birisi inde nüzûlil gayth. Yağmur yağmaya başladığı zaman gök kapısı açık. Ne dua dersen kabul olur. Özellikle bir niyet tutarsan, yüz kere inne anzelnâ okursan Allah'ın izniyle otomatik hasıl olur. Başta ucu çekiyorsun, aralarda sade besmeleyle. Yağmur yağarken diyor. Ondan sonra işte inde nida, ezan okunmaya başlandığı zaman ezan bitene kadar gök kapıları açıktır.